Evet, bahçemde bir tavşan misafirim var arkadaşlar. Şöyle kapıyı açarsam kaçacak. Bak görüyorsunuz, yakınlaştırıyorum. Çok tatlı bir tavşanımız var. Orada oynuyor. Ben onu uzaktan çekmek zorundayım. Çok tatlı. Evet, şu anda benim bahçemde çok fazla sebze fidanları olduğu için orada yerde biten maydanozları yiyor şu anda. Eylül! Eylül, tavşan burada, gelir misin? Kızım çok seviyor onu. Ara sıra geliyor bahçeye, böyle uzaktan çekiyorum onu. Şöyle şuradan da göstereyim arkadaşlar. Çok tatlı bir misafirim var. Evet, şöyle sırtından doğru göstermek zorunda kalıyorum. Kapıyı açarsam hemen kaçıyor. Evet, görüyorsunuz bakın. Yerde büyüyen maydanozları yiyor şu anda. Evet. Burada ormanda yaşıyor bunlar, sahipsiz. Yani böyle evde bakılmıyorlar. Ee, yazın benim bahçeme çok geliyor bu tavşanlar. Bir sabah kalktım. Bir baktım maydanozları yiyorlar. üç dört tane, hiç kapıyı açmadım. Rızkını yiyor dedim ve orada e, maydanozlarla besleniyorlardı. Maydanozu çok seviyor şu tavşanları. Ben çok dikkatimi çektim. Evet, şu anda orada çıkan tavşan e, maydanozları yiyor şu anda. Çok tatlı ya. Dön bu tarafa, dön. Evet. Kapıyı açamıyorum ama bak maydanozlara doğru geliyor. Bak etrafı çevrili, çevrili olan yer beyaz çevrili olan e, maydanoz bahçemde arkadaşlar. Evet, birazcık da oynuyoruz şu anda. Bakalım ne yapacak? Gidecek mi? Oo, şu anda keyif yapıyor. Ve ben keyfini bozmak istemiyorum. Onlar da rızkını yiyorlar bakın. Evet. Hem böyle dinleniyor hem de yemeğe devam ediyor. Dışarı çıkıp benim onu çekmem gerekiyordu ama geçen sene çekmiştim aslında videolarını. Ee, o videolarım kayboldu. üç dört tane böyle gelip keyif yapıyorlardı. Piknik yapıyorlardı bahçemde. Maydanozluğumdaki maydanozları e, bu sene kopartmıştım. Geçen seneden ilaçladığım için. Bakın hala onun kenarında büyüyenleri yiyor. Evet. Çok tatlıymış. Sessizce kapıyı açsam acaba gidecek mi diyorum ama tıkırtıyı duyduğu anda kaçıyor. Bak bak. Eylül. Gene kaçtı.